Ya ne kadar kötü bir şey ya. Faiz artık toplum içerisinde utanılacak bir günah olmaktan çıktı. Çok sıradan. Faiz zinadan Allah katında faiz zinadan daha ayıp, daha günah, daha büyük azabı olan bir günah. Faiz bir dirhem faiz 30 küsür diyor. Zina günahıyla eşdeğerdir diyor ya. Bir dirhem faiz diyor peygamber. Şimdi kimse utanmıyor. Faiz çok sıradan oldu. Hani razıydık biz Allah'tan, peygamberden, İslam'dan. Razılık böyle olmuyor. Razılık Allah'ın tüm hükümlerine itaat etmekle oluyor. Kulluk Allah'tan razı olmaktır çünkü. İbadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, bunlar kulluğun görevidir. Kulluğun ana teması, ana göstergesi, ana manası razı olmaktır.